Emine Ata Öztek ile Hayata Dair programımıza hoş geldiniz.
O dönemde ben abimi kaybettim. Müziğe ben 7 yaşında benim babamın sesimi keşfetmesiyle ben bunun üzerine müziğe başladım. Önce inanmak gerekiyor. İnandıktan sonra Allah'ın izniyle başaramayacak hiçbir şey yoktur. Babamın arşivlerinin benim üzerimde çok büyük bir etkisi var. Gitti canımın cananı. Gelecek nesil halk müziğini bilsin, Türk sanat müziğini bilsin.
Evet.
Yani yeni nesile biz kendi kültürümüzü tanıtmak istiyoruz.
Evet sevgili izleyicilerim, Emine Ata Öztekin ile Hayata Dair programımıza hoş geldiniz. Bugün başarının zirveyi yaşayan güzel bir hikaye ile sizlerle olacağız. Evet, hoş geldiniz Hasan Yeşilgöz.
Hoş bulduk Emine Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Biz şimdi Hasan Yeşilgöz'ü bir tanıyalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki Emine Hanım. Ben evli, 3 çocuk babasıyım. Aslen Şanlıurfa Viranşehirliyim. Yaklaşık 30 yıldır Mersin Akdeniz bölgesinde yaşamaktayım. Aynı zamanda eğitim olarak da Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Antakya Devlet Konservatuarı mezunuyum. Türk müziği mezunuyum. Ve aynı zamanda da şu an Niğde'de Türk müziği üzerine yüksek lisans yapıyorum.
Çok güzel. Eğitime sıfırdan mı başladık yoksa ne zaman atıldınız eğitim hayatınıza?
Şöyle oldu. Eğitim hayatım biraz şöyle oldu aslında. Ben liseye mezun olduktan sonra 2003-2004 yıllarında o dönemde ben abimi kaybettim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Abimi kaybettikten sonra tabii ki evin tek erkeği kaldım. Ailemin de bunun üzerine beni yanından ayırmaması için eğitimi çok fazla istemediler. Yani beni okutmak istemediler bir nevi. Tabii o zamanlarda ben de tepki gösterdim tabii ki. Yani niye okumuyorum, niye bana fırsat vermiyorsunuz gibi. Daha sonra tabii ki annemin işte oğlum biz zaten birini okutuyorduk, vefat etti. Ama işte bir evladımızı da kaybetmek istemiyoruz.
O korku mu oluştu?
Evet.
Yani anne içgüdüsel, evladın, yani okurken kaybetmenin vermiş olduğu bir şey.
Aynen öyle. Evet. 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 Korkudan dolayı.
Aynen.
O korkudan dolayı ben de eğitim liseden mezun oldum. Zaten o dönemde, vefat ettiği dönemde tam benim üniversite sınavına giriş yaptım ve sınav sonuçları açıklandığı dönemdi. O dönemde de tercih yapmayınca o şekilde eğitimimiz arka planda kaldı. Daha sonra evlilik meselesi açıldı ortaya.
Küçük yaşta bir evlilik mi yaptınız?
20 yaşında evlendim ben. Evet.
Maşallah.
Yani işte ailemin o evin o acısı, o işte tek erkek kalma olayı üzerine evlendirmek istediler. Hani bizler sağken hani senin mürüvvetini görelim, evlendirelim diye.
Evet.
Biz de tabii ki gördük, beğendik, sevdik. Bir evlilik yaptık.
Kaç yıldır evlisiniz?
16 yıldır evliyim ben. Evet, 16 yıldır evliyim.
16 yıldır. 3 çocuk babası.
3 çocuk var. Evet, 2 oğlan bir kız. Aynı zamanda işte evlenince tabii ki sorumluluk, çoluk, çocuk, evlilik üzerine olunca biz eğitim artık bitti. Ama her zaman şöyle bu yüreğimde bir üniversite okumak, kendi alanım müzik bölümünü okumak her zaman içerimde vardı. Ama yılmadım, azmettim. Allah da bize bir kapı açtı. Hatay'da, daha doğrusu bana yakın olduğu için, Mersin'e yakın olduğu için Hatay'da sınav açıldığını duydum. Yeni bir bölüm açılmıştı. İkinci yılına ben denk geldim.
Bu müzik üzerine.
Tabii müzik üzerine.
Şöyle yapalım o zaman Hasan Bey. Müziğe ilk önce ne zaman başladık? Küçük yaşta mı başladık?
Evet.
Sesinizi ne zaman keşfettiniz? Ya da sizin sesinizi kim keşfetti?
Tabii ondan bahsedeyim o zaman.
Evet. Kademe kademe eğitimine öyle gelelim.
Tamam. Müziğe
Çünkü biliyorum ben sizi daha önce müziğe başlamıştınız.
evet. Evet. Eğitim daha sonra geldi.
Daha sonra eğitim gelmişti.
Müziğe ben 7 yaşında benim babamın sesimi keşfetmesiyle, yani benim babam benim sesimi keşfetti. Ben bunun üzerine müziğe başladım.
Hmm.
Benim babam da aynı zamanda iyi bir müzik arşivcisidir. Aynı zamanda evet, iyi bir araştırmacıdır, yazardır kendisi.
Genlerinizde var yani.
Şu an kendisinde 40 yıllık bir birikimi olan yaklaşık 8-10 bin adet taş plak, kasetler ve bunun kadar da kasetler, işte eski Türk müziğindeki çok eski sanatçıların arşivleri şu an onda mevcut.
Maşallah.
Ben de o yaşta o plakları dinleyerek, o sanatçıların kendi sesinden, orijinal sesinden, kendi bestekarından dinleyerek ben o şekilde yetiştim.
Hmm.
Daha sonra babamın bana bir cura saz getirmesiyle ben bağlamaya da başladım. Aynı zamanda enstrümana da başladım.
Eğitim almadan mı?
Eğitim almadan başladım. Daha sonra bir kursa gittim.
Evet.
Gittiğim kursu da kapanınca onun üzerine bir daha farklı bir kursa gidip de başlayamadım. Daha sonra kendi gayretimle, kendi çabamla bağlama çalmaya da devam ettim. O arada ilkokul döneminde Çok sevdiğim, buradan da ona kendisine selamlarımı iletiyorum. Ayşe Yiğit müzik öğretmenim, benim ilk müzik öğretmenim. Daha doğrusu benim çoğu başarımda etkili olan bir öğretmenim. Beni yönlendiren her zaman.
Bizler de selamımızı iletiyoruz Ayşe hocamıza.
Evet. İlkokuldayken Mersin'de bulunan İçel Sanat Kulübü'nde bir halk müziği korosu açıldığını duydum sınavla. Ve ben o sınava başvurdum. Daha sonra orayı kazandım ve ben 5 yıl orada halk müziği korolarına katıldım. Tabii ki koronun en küçük üyesi bendim. Diğerleri hep yaşça benden büyüktü. Hepsi de öğretmendi, kurumlardan müdürlerdi. Hep böyle Türkiye, müziğe gönül verenler hep oradaydı. Orada bir 5 yıllık bir eğitimimiz oldu. Orada yetiştik aynı zamanda.
Tecrübe.
Evet, tecrübe edindik.
Aynen.
Daha sonra işte yavaş yavaş böyle artık sahnelere adım atmaya başladık.
Kaç yaşında?
O da yaklaşık işte evlendikten sonra artık yavaş yavaş artık sahnelere başladık.
20'li yaşlarda.
İşte çeşitli çevremizde işte düğünlerine davet ettiler, gittik birer türkü okuduk. İşte sivil toplum kuruluşları geceler yaptılar. Onların gecelerinde sahne aldık. İşte yavaş yavaş artık biraz daha piyasada artık yerimizi almaya başlayınca bu sefer artık profesyonel bir şekilde konserler vermeye başladık. Etkinlikler yapmaya başladık. Sosyal projelerde yer almaya başladık. Daha sonra işte eğitim de hep böyle bir içimdeydi. Ondan sonra işte bir babamın bir Urfa'da, Şanlıurfa'da bir sempozyum programı vardı müzik üzerine, Urfa müziği üzerine. Babam da araştırmacı olarak gidiyor. Orada güzel bir sunum yapıyor arşiv üzerine. Daha sonra oradaki hocalarla tanışıyor, ediyor derken oradan da işte benim şu an okul okuduğum okulun müdürü Sayın Doçent Doktor Erhan Tekin hocamızla tanışıyor. Hocamız da benim sesimi dinledikten sonra ya bu evladımızın mutlaka okuması gerektiğini, ya bu emeğin boşa gitmemesi gerektiğini vurguluyor. Onun da azmiyle bana kattığı emekle ben de işte 15 yıl sonra, 13, o zaman 13 yıl sonra diyeyim, 2019 yılında kendimi bir odaya kapattım. 2-3 ay sınavlara hazırlandım ve gittim oranın da iki aşamalı yetenek sınavına girerek Antakya Devlet Konservatuarı Türk Müziği bölümünü kazandık. Yani yıllar sonra işte azmettik, kararlı durduk, inandık aslında.
Aynen.
En başta ben buradaki bizi izleyen tüm gençlere de buradan seslenmek istiyorum.
Evet.
Önce inanmak gerekiyor. Önce inanmak gerekiyor. İnandıktan sonra Allah'ın izniyle başaramayacak hiçbir şey yoktur. Onun için yani hedef koydum. Her zaman hedef koydum kendime. Bu hedef doğrultusunda inandım ve bu hedef doğrultusunda gittim. Çok şükür içimizde olan o hedefe de ulaşmış olduk. Daha sonra 4 yıl sonra oraya da tabii ki işte pandemi dönemi girdi. Eğitimlerimiz aksadı. Daha sonra biliyorsunuz son yılımda depreme denk geldik.
Deprem, evet.
Hatay depremine. Buradan da tüm ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz.
Deprem şehitlerimize.
Allah bir daha bizlere böyle bir şey acı yaşatmasın inşallah.
Amin.
Daha sonra işte Niğde'nin tabii ki hep hedefim akademisyen olmaktı, müzik akademisyeni olmaktı ve aynı zamanda da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sanatçısı olmaktı hedefim.
Adım adım ilerliyorsunuz o hedefe.
O hedeflerde ilerlemeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü yani hedef olmazsa mümkün değil, ilerlemek mümkün değil. Ondan dolayı da yüksek lisansı da Niğde'yi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nı sınavla yine kazandık. Şu an işte o eğitimim devam ediyor. Yüksek lisansım aynı zamanda devam ediyor. Aynı zamanda da sahnelerimiz devam ediyor. Daha çok böyle düğün sahnelerimiz, işte organizasyonlarımız devam ediyor.
Evet. Organizasyonlar yapın.
Belediyelerimizin yapmış olduğu festivallerde işte konserlerimiz olduğu zaman devam ediyor. O şekilde müzik hayatımız bu şekilde devam ediyor.
Peki bize bu şey hani hayat hikayesi ben biliyorum ki çok zorlu ve meşakkatli yollardan geçtiniz.
Kesinlikle, kesinlikle,
Bir nevi tırnaklarınızla kazıdınız.
kesinlikle.
Bize bir başınıza gelen bir olayı anlatabilir misiniz? Bir hikayeniz var mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim, aslında başıma gelen en önemli olay babamın arşivlerinin benim üzerimde çok büyük bir etkisi var. Bu arşivi şöyle söyleyeyim size. İşte zamanında biliyorsunuz okunan eserlerin çoğu noter yoktu o zamanlar. İşte taş plağı okunuyordu.
Evet.
Onunla beraber ispat edebiliyordum. Şimdi zamanında işte babam almış, toplamış. Mesela işte bu bir tane uzun hava var. Aman geze geze yüreğime dert oldu. İşte adam yıllardır bunu okumuş ama plağı bulamıyor. Yani hiçbir yerde telif hakkı yapamıyor. Zamanında işte bir babamla onu bir araya getiren bir arkadaş getiriyor bir araya. Babam çıkartıyor, diyor ki plan bende diyor.
Hmm.
Ondan sonra adam eserin kendine ait olduğunu artık ispat edebiliyor. Ve bulunan bütün yerlerde artık telif hakkı almaya başlıyor. Yani bizdeki o arşivin o kıymeti, o şeyi çok büyük yani.
Aynen. Arşivlemek her konuda aslında öyle. Arşivlemek çok güzel bir şey.
Kesinlikle yani benim müzik hayatımda en büyük,
Bir insanın hayatına da dokunmuş oldu babanız aslında. Değil mi?
kesinlikle öyle.
Hayatına bir yön verdi orada.
Kesinlikle öyle. Çünkü teşekkürler, teşekkür.
Babanız çok değerli bir insan anladığım kadarıyla. Mesleği?
Mesleği serbest meslekti. Şu an emekli kendisi. Ticaretle uğraşıyordu. Tabii ki aynı zamanda bu müzikle de işte yıllardır Oraya gidip topluyordu.
Fobi olarak.
Bir sanatçının evine gidip oradan alıp topluyordu. İşte bir başkasından alıp topluyordu. Tabii bu sadece sanatçılardan ziyade kendi ailemizin kendi bilgilerini de topluyor aynı zamanda. Yani o arşivleme olayı var onda. İşte resimlerini topluyor, saklıyor.
Hmm.
İşte diyor yarın sana bir şey olur, çöpe atılır. En azından bende kalsın, en azından kıymet biliniyor diye. Kendisine topluyor yani bu arşivleri.
Vallahi. Süper.
Yani benim hayatımda, daha doğrusu benim dönüm noktam, yani bu üniversiteye girip dönüm noktamın en büyük etkeni arşivlerdir.
Ellerinden öpüyoruz.
Çünkü o arşivlerden sonra yaşanan olaylar direkt benim üniversite okumama da sebep oluyor.
Arşivlerin sebebi oldu.
Tabii ki dram dersek, bizi hayatımda en etkileyen şey dersek abimin vefatıydı tabii ki. Abim vefat ettikten sonra tamamen yıkıldık. Yani çünkü Allah kimseye evlat acısı vermesin.
Amin.
Aile tamamen bütün dünyadan ilişkin kesiliyor. Bütün hevesin gidiyor. Her şeyden yıkılıyorsun.
Bir müddet toparlayamıyor.
Biz de öyle olduk. Yıkıldık yani. Ama hedefimizi hep zaman içimizde tuttuk ve buna da inandık. Allah da bize bir kapı açtı. Biz de emeğimizle, çalışmamızla, gayretimizle o eğitim hedefimize de ulaştık. Durmak yok. Yine eğitimimize devam. İnşallah yani yüksek lisanstan sonra doktora, doçentlik devam etmek istiyorum aynı zamanda inşallah.
Eğitim devam edecek. İçinizde kalan o ukdeyi de bu şekilde, aynen öyle, kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Başarınızın sırrı da bu aslında.
Aynen.
Değil mi? İnatla, azimle ve hedefe ulaşmak.
İnançla. Kesinlikle.
Ve çok güzel bir şey. Hedefe ulaşıyorsunuz ama bir basamak daha hedefliyorsunuz.
Evet.
Bu da hayatta kalabilmek, hayattaki mücadeleyi daha bir relax olarak, değil mi, sürdürebilmek amaçlı size şey olmuş oluyor, yol göstermiş oluyor.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Benim kesinlikle öyle. Benim çünkü lisansımda da bende çok büyük emeği olan yani müdürümüz, dekanımız, buradan kendisine çok selamlarımı iletiyorum. Doçent Doktor Erhan Tekir hocama gerçekten bir baba şefkatiyle bizlere, öğrencilerine yaklaştı. Ondan çok bilgiler aldık. Çok hayat dersleri aldık. Halen de bir eli her zaman omuzumda. Ona buradan teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum huzurunuzda. Yani
Bizler.
bir eğitimcinin bir eğitimciden aldığı şeyler çok değerli. Yani biz ondan çok şey aldık. İnşallah biz de gelecek nesile aktarma konusunda inşallah biz elimizden geleni gelecek nesillere
Evet, önemli olan da bu. Geleceğimiz için, değil mi? Gelecek çocuklarımız için yön çizebilmek, güzel bir yön çizebilmek.
kesinlikle. Ya benim amacım şöyle, yani yeni nesile biz kendi kültürümüzü tanıtmak istiyorum. Yani gelecek nesil Halk müziğini bilsin, Türk sanat müziğini bilsin, dini müziğini bilsin, mehter müziğini bilsin.
Evet.
Yani kendi kültürümüzü bilsin yani. Dinlemiyorlar veya söylemiyorlar ama mutlaka bilsin.
Çok güzel.
Mesela ben şu an bir okulda da görev yapıyorum. Müzik öğretmenliği yapıyorum aynı zamanda. Ben orada çocuklara türkü öğretiyorum. Mesela not öğretirken türkü öğretiyorum. Mesela şimdi şu seviyeye geldik, dönem başında şu seviyeye geldik.
Aynen.
Baktım ki çocuklar türkü dinliyor. Türkü söylüyorlar. Ya bunlar ne kadar güzel bir şey.
Çok güzel bir şey bu.
Yani şu an velilerden gelen tepki bu yani.
Gerçekten öyle.
Ya işte çocuğumuz ilk defa türkü okuyor, türkü dinliyor. Mesela geçen bir öğrenci bir radyo getirmiş. Radyoda bir türkü açmış, türkü dinliyor. Ya bu beni gururlandırıyor yani. Çünkü küçükten de işte benim de amacım o.
Amacınıza ulaşıyorsunuz demek o zaman.
Yani bu kültürü gençlere tanıtmak, gençlere aşılamak.
Evet.
Yani kültürümüzün, bu halk müziğimizin, Türk halk müziğimizin, Türk sanat müziğimizin yok olmaması için elimizden geleni gayreti göstermemiz lazım. Çünkü bu eğitimleri biz bunun için alıyoruz yani.
Aynen öyle.
Ondan dolayı da işte aktarmak.
Gelecek nesillere aşılamak, aktarmak için.
Çünkü
Peki türkü demişken sizden şöyle güzel sesinizden güzel bir türkü dinlesek.
evet, olur. Bir tane okuyayım size.
Evet.
Gitti Canımın Cananı diye bir güzel bir türkümüz var. Onu okuyayım size.
Bizi ağlatacak mı yoksa?
<laughs>
<laughs>
Gitti canımın cananı, aile canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, vay le canım, oy canım. Doktor gelse, tabip gelse, aile canım, vay le canım, oy canım. Bulamaz derdime çare, aile canım, vay le canım, oy Bulamaz derdime çare. Aile canım, vay le canım, oy canım. Ben bu dertten ölür isem, aile canım, vay le canım, oy canım. Kimler yazsın fermanımı, aile canım, vay le canım, oy canım.
Yüreğinize sağlık, dillerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir ses. İnsanı alıyor ve götürüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkülerimiz, ben de çok kıymet veriyorum türkülerimize.
Evet.
Gerçekten yani öyle bir yaşanmışlık var ki, öyle öyküler var ki türkülerimizin içinde.
Kesinlikle.
Buradan bütün türkü severlere, türkü bestecilerine minnettarlarımızı iletiyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. İyi ki varlar. Çünkü yani her türkünün bir hikayesi var.
Evet.
Her türkü yaşanmış. Yani yaşanmadan kesinlikle.
Yüreğe dokunuyor. Aslında yüreği sızlatıyor aslında.
Aynen öyle, aynen öyle.
Öyle yaşanmışlıklar, öyle hikayeler var ki gerçekten.
Kimi kesinlikle. Kimi türküler güldürüyor, kimi türküler ağlatıyor. Yani buradan büyük ustalarımıza hepsine selam olsun. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara da Allah'tan uzun ömür diliyoruz.
Selametlik versin.
Gerçekten Türkiye'de Türk müziğine değer veren çok önemli ustalarımız var. Çok önemli akademisyenlerimiz var, hocalarımız var. Hepsi de iyi ki varlar.
Aslında yaşarken kıymetlerini bilmemiz lazım.
Yani kesinlikle öyle olmalı ama maalesef ki bizim ülkemizde o biraz hep öldükten sonra anlıyoruz. Ama sağ iken hepsinin kıymetini bilmemiz lazım.
Biraz öyle oluyor ama
İyi ki varlar diyorum kendilerine. Bizler de tabii ki işte görevimiz hocalardan aldığımız derslerimizle, bilgilerle işte biz de yeni nesile aktarmak için her zaman mücadele edeceğiz. Dersimize iyi çalışacağız yani.
biz umutluyuz.
İnşallah.
Geleceğimiz için umutluyuz. En azından fikirleriniz çok güzel. Gençlerimize aktarmak istediğiniz projeleriniz çok güzel.
Evet, evet.
İnşallah bundan sonra Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sizleri daha güzel yerlerde görmek istiyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yani sosyal yaşantının içinde de gençlerimizin yanında görmek istiyoruz.
İnşallah. Her zaman. Her zaman.
Desteklerinizi bizlerden ve gençlerimizden çekmeyin.
Her zaman. Her zaman onların yanındayız.
Son olarak sevgili gençlerimize ne demek istersiniz? Nasıl bir tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ben özellikle bu programı bana sunduğunuz için ben şahsım adına ve izleyenlerimiz adına ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve World TV Plus çalışanlarına, yönetimine hepsine buradan teşekkürlerimi, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Gençlere de buradan sesleniyorum. Ne olursa olsun bir hedef koysunlar ve bu hedef üzerinde adım atsınlar ve en önemlisi inansınlar. İnanırlarsa başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bunu ben bizzat kendim yaşadım. Şartlar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun inandıktan sonra her şey başarılır. Onun için umutsuz olmasınlar, yapamam demesinler. İnanın çalışınca yapılıyor, emek verince yapılıyor, azmedince yapılıyor, inanınca yapılıyor.
Evet, azim.
Kararlı olmak lazım, azmetmek lazım, inanmak lazım. Ve ben buradan gençlere bunları söylemek istiyorum ve türkü dinlesinler, türküyle kalsınlar diyorum.
Aynen bizler de türkünün değerini bilen nesiller yetiştirmeyi arzu ediyoruz. Yetiştiririz inşallah.
İnşallah.
Sizlerin de desteğiyle.
İnşallah.
Evet sevgili seyirciler, bugün bir başarıya adım adım ulaşan akademisyen, müzisyen bir arkadaşımızla beraberdik. Hasan Yeşilgöz'le. Onun başarı hikayesini dinledik. Sizlerle buluşup görüşmek bizim için de bir güzellik, onur verici diyebilirim. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki programımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.